Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bitki sürprizi kaç bilmiyorum ama bitki sürprizi ile karşınızdayım arkadaşlar. Biz Fethiye'ye tatile gitmiştik. Orada ejderha meyvesi yemek istedik ve oradaki abla benim ejderha meyvesi yetiştirmemi istediğini anla, istediğimi anladığın konuşamadım. Arkadaşlar benim ejderha meyvesi yetiştirmek isteğimi anladığında bana küçük ejderha meyvesi parçaları vermişti. Şimdi kurudular ama ben onlardan aldığım çekirdekleri gördüğünüz gibi onlardan aldığım çekirdekleri cımbızla güzelce ayıkladım. Ve burada şunlar beyazın, bunlar ise pembenin çekirdekleri. Bunların üzerindeki o sıvıyı götürmek için cımbızla güzelce peçeteye sürttüm. O yüzden lekesi var. Üstündeki sıvıyı geçirmezsek çıkmayabilir filizlerimiz veya zorlanabilir. Bu yüzden arkadaşlar sürterek güzelce üstündeki sıvıyı ayıkladım. Üstündeki sıvıyı temizledim. Şimdi arkadaşlar bu bunu yetiştirmek için bir taktik uygulayacağız. Burada bir kabım var. Burada da kapağı var. Bu kabın içine koyacağım onu. Onları. Hiçbir şekilde kap hava almamalı. Çünkü bu nem isteyen bir bitki olduğu için su üstte nem oluşturacak ve bu sayede ejderha meyvesi çekirdeklerimiz de filizlenecek. Ben bunun için şöyle cımbızla aldım. Şu an bu beyazın çekirdeğini aldım ve suya koydum. Şu an suya koydum arkadaşlar. Göstereceğim biraz sonra. Bir tane de pembe aldım. Koydum. Yine bir tane beyaz aldım. Alamamışım, düştü. Şimdi aldım. Onu da koydum. Sonra buradan bir tane daha beyaz aldım. Elim titriyor ve şuraya yapıştı. Bekleyin arkadaşlar.
Bir tane daha beyaz koydum. Buradan bir tane pembe aldım. Hem iki tane pembe koydum. Son bir tane de beyaz aldım ve koydum. Şimdi arkadaşlar bunları narince koyuyoruz. Dikkatlice, şurada bir tanesinin üzerinde sıvı var. O birazcık yavaş çıkabilir ama onu bekleyebiliriz. Onu ben güzelce temizleyemedim. Bunun iki şekilde taktiği var. Biri de, onu da bir dahaki videoda yapacağım. Böyle peçetenin içine saracağız ve bir kaba koyacağız. Ona da düzenli su koyacağız ve o öyle de yetişecek. Ve peçeteyle birlikte dikeceğiz. Ama şu an böyle bir şey yapmayacağız. Birbirlerine çok yakın olmasınlar. Bazıları batabilir. Sorun değil. Onlar çıkınca zaten yine dikkatlice cımbızla alacağız. Ejderha meyvesi Dragon Fruit gerçekten güzel bir meyve. Bunu ilk filizlenince normal bir ot diye göreceğiz ama diktiğimizde yavaş yavaş kaktüs olacak. Ve kaktüsten çiçekler verip sonra da meyve verecek. Biz Fethiye'den dün gece on birde falan döndük. Şimdi bu yüzden de kurudu ejderha meyveleri, parçaları. Tanecikleri koydum, göstereyim. Şöyle birbirlerine çok yakın olmasınlar. Ve arkadaşlar kabın kapağını kapatacağım kabın. Bu şekilde hiç hava geçirmeyecek delikli bir kabım var. Hem de bir yandan içini görmem için de cam. Ben bunu böyle kapatıyorum. Ve mutfağa götürdüğümde ejderha meyvelerimizin filizlenmesini dört veya dört gün sonra filizleneceğini düşünüyorum. Çünkü nohut taneciğimiz dört gün sonra filizlenmişti. Ama bu ejderha meyvesi olduğu için beş altı günde sürebilir. Neyse, bekleyeceğiz, göreceğiz. Arkadaşlar ejderha meyvesinin tadını merak edenler vardır. Tatsız kivi gibi, beyazı da tatsız ananas gibi. En güzeli böyle pembesi en güzeli arkadaşlar. Bende iki pembe bir beyaz var. Beyaz ve pembenin çekirdeklerini de koydum. Şöyle gördüğünüz gibi de güzelce temizleyin çekirdekleri. Ejderha meyvesinin sıvısından kalmasın, yoksa ölürler. Ben arkadaşlar bunu balkona koyuyorum ve size de Görüşürüz diyorum. Abone olup like etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ejderha meyvesi büyüdüğünde video atacağım. Görüşürüz. Bay bay.